Şuna bak, şuna bak neler yapıyor. Yazıklar olsun size. Bak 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 bak. Yalandan yalandan. Hep yalan. Yapma, hep yalan yapıyorsun. Abi sen sakin ol, sen sakin ol. Abi sen sakin ol. Saldırmıyorlar, bir saldırması.
Polis!
Hiç saldırmıyorlar.
Polis!
Hiç saldırmıyorlar.
Saldırıyorlar!
Görüyorlar. Görüyorlar, görüyorlar. Görüyorlar başkanım. Herkes görüyor. Aynen öyle.
Faruk Bey.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu yapılan doğru mu bana?
Size bir şey yapılmadı. Size bir şey yapılmadı. Size bir şey yapılmadı. Kendi kendinize attınız.
Ya bırak ya. Ya bırak.
Şov yapma.
Şov yapma. Vallahi şov. Başka bir şey yok.
Yapan kim ya?
Şov yapma.
Ya herkese şey yapma. Ha ya kapat kapat. Herkes görüyor. Herkes görüyor, kusura bakma. Herkes görüyor, kusura bakma.
Şu halime bak ya.
Herkes görüyor sizi.
Şu halime bak, şu halime. Şu halime bakın, şu halime.
Tamam. Tamam.
Şu halime bakın ya.
Tamam.
Kendini yere attın.
Ya.
Tamam.
Ben tamam yapacağım ya.
Tamam.
Bana başkan dahil herkes saldırdı.
Sabahleyin müdürü saldırdı.